Belki hani inanmayacağız, belki de hani bunu her gün konuşuyoruz desek yalan olmaz. Şu anda hani ben mesleğim gereği emekliyim ama yine bu ortamda yani askeri bir görev yapıyorum. Dolayısıyla belki her gün konuşuyoruz desek yalan olmaz. İçimizde bir uhde her zaman bu konuda var. Ama biz şöyle, biz bunun farkına 80'li yıllarda vardık. Yani yaşım gereği bizden öncekiler de varanlar bizden önceki tarih söyleyebilirler. Şuna karar verdik. Dedik ki biz proje yapacağız. Biz günü idare etmeyeceğiz. Biz bugünle değil yarınla uğraşacağız. Bugünle uğraşmak normal bir eğitimli kişinin işi değil. Eğitimli kişi mutlaka yarınla uğraşır. Biz ona karar verdik. Bunu Harp Okulu'nu okurken karar verdik. Çünkü 4 senelik bir mühendislik eğitimi aldık. Bu mühendislik eğitimi esnasında proje yapma işini de öğrendik. Ve daha sonraki zamanlarda Allah kısmet etti. Proje Yönetim Daire Başkanlığı da yaptım. Bu kapsamda bütün o bilgilerimi bu görevlerde kullanabildim. Ve bugün birçok projenin ismi dahil verilmesinde katkım var. Yani bunu hani belki şu gün hani diyelim ki tamam bugün hak baki olsa, yani benim bu hani içimde hissettiğim, burada işte görüyorum artık bu projeleri. Mesela Hisar projesini A'dan Z'ye sıfırdan başlattığım zamanı hatırlıyorum. Başladığımız zaman birçok da şey gördük. Ne diyeyim hani ya olur mu olmaz mı? Efendim bütün eski Amerikan sistemlerini ortadan kaldırdık. Amerikan sistemlerini tamamen devre dışı bıraktık. Ya acaba hava savunmasız kalır mıyız bunlar olmazsa falan. Ama cesaretli üstüne gittik. Dedi ki bir süre hava savunmasız belki kalacağız ama sonraki zamanda bunun daha iyisini, daha güzelini kavuşarak yapacağız. Çünkü elimizde durduğu müddetçe bazı yanılsamalar oluyor. Yani var, niye yapıyoruz ki gibi. Ama o olmadığı zaman o yanılsamalar da ortadan kalkıyor. Yani bu çok önemli bir eşikti. O eşiği geçildi ve o eşiğin geçilmesi noktasındaki konuşmalar, tartışmalar, efendim bunun bundan sonraki sürece nasıl etki edeceği ve benzeri bütün şeyleri yaşayarak geldik. Bugün ama başarmanın, birlikte başarmanın tabii bizim derken ben tek başıma değilim. Bir mühendis grubu, oradaki bütün asker grubu, buna destek veren efendim siyaset grubu. Yani niye? Çünkü bütçelenmesi, Savunma Sanayi İcra Kurulu'nda bunun karara alınması falan, hepsi bunların bir süreç. Bu süreçlerin hepsinde Allah'tan yani öyle bir dizilim yaşandı ki o dizilim herkes her şeyi aynı düşündü. Herkes her şeyi aynı düşündüğü anda işte bu bugün doğan şey böyle bir sağlıkla doğdu. Yani o gün işte iyi bir dizilim, iyi bir denk düşüş diyelim bunun adına. Bugün bu sağlıklı doğumun en güzel tarafı. Öncelikle tabii bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Ben sadece hani bir dalda konuştuk ama bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Çünkü bir vatanı özgür kılmanın bedeli her zaman ağırdır. Ve bu ağırlığı taşıyabilen milletler ayakta kalırlar, taşıyamayan milletler de tarihe karışırlar.
Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti bu ağırlığı taşımayı 1000 yıldır bu Anadolu'da sürdürüyor ve Anadolu bir yılkı atıdır. Üstünde ancak yılkı atını sürebilecek cengaverlerin bulunmasıyla yaşar ve devam eder. Bugün biz bu cengaverlerin hala yaşadığı bir ortamdayız. Yani bunu söylerken ben hani bütün hani bunu vücudumda hissediyorum. Çünkü bunu yaşadım, hep yaşadım ve bugüne gelişimizde bir hafta önce görüştüğüm arkadaşım bir hafta sonra göremediğim çok zamanlar yaşadım. Ama bunu onlar bugün için yaptılar ve bugün onların sayesinde çocuklarımız bu vatanda bu kadar cehennemi bir çerçevede yaşarken, cehennemi bir çerçeve diyorum gerçekten, kuzeyimiz, güneyimiz, doğumuz, batımız ateş yeri. Ateş yerinin ortasında biz tenceremizi soğuk tutabiliyoruz. Yani bu tenceremizi soğuk tutan bu şehitlerimizin kanı. Yani biz bunun yani farkında olursak ancak geleceğe sahip oluruz. Farkında olmazsak yani burada bize kimse yaşam hakkı tanımaz. Hafızayı taze tutmak zorundayız. Hafıza taze tutulmalı. Kim düşmanımız, kim dostumuzsa emin olun 1000 sene önce de aynıydı. 1000 sene sonra da aynı. Hiç değişmedi. Dost da aynı, düşman da aynı. Yani bunun birçok örnekleri var. Zamanımız kısıtlı. Ayakta durmanın bedelini evet ödüyoruz. Ödemeye devam etme azmini de muhafaza etmek zorundayız. Yani çocuklarımızla muhafaza etmek zorundayız. Gençliğimizle muhafaza etmek zorundayız. Ve her nefes alan canlı olarak muhafaza etmek zorundayız. Yani yaşlıyız, efendim şeyiz, hastayız diye bunu düşünmeme hakkımız yok. Siz bu görev yapıyorsunuz, katkı sağlıyorsunuz. Biz başka bir görev yapıyoruz, katkı sağlıyoruz. Bugün şu anda işinde gücünde olan her vatandaşımız bir şeyler yapıyor, katkı sağlıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Çünkü ben hani iyi niyetle yola çıkanın mutlaka yani akıbetinin de hayır olduğunu biliyorum. İyi niyet dışında davrananların da mutlaka akıbetinin şer olduğunu da gördüm. Bu millete, bu devlete hizmet etmede sınır yok.
Evet.
Yani Türk milleti burada yaşıyorsa bunu bedel ödeyerek yaşadığı için yaşlısı, genci, hastası, sağlamı kim olursa olsun bir katkı sağlamak adına bir şey yapıyor. Yine tekrar başlıyorum. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Mühendislerimiz o çabaları gösterdi ki biz bugün bunları göğsümüz gere gere söylüyoruz. Efendim askerlerimiz bu çabayı gösterdi ki bugün rahat rahat bu efendim serin ortamda efendim istediğimiz gibi kendimizden bir endişe duymadan yaşayabiliyoruz. Ama bedel ödenmeye mutlaka coğrafya gereği devam ediliyor.